Evet, Fenerbahçe Başakşehir maç önü programı için sizlerle birlikteyiz. Değerli Taktikone izleyicileri. Mehmet'le birlikteyiz. Evet Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum. İyi günler Ferhat.
İyi günler. Fenerbahçe derbiden sonra Başakşehir deplasmanına gidecek. Galatasaray maçında biliyorsunuz ilk yarıda kötü bir futbol, ardından ikinci yarıda Galatasaray'a karşı üstünlük sağladı. Ama maalesef maçı kazanmasına yetmedi. Maç son dakika gelen golle 1-1 bitti. Bu hafta da Fenerbahçe Başakşehir'le oynayacak. Derbiden sonra nasıl bir maç bekliyorsun Mehmet? Nasıl maç bizleri bekliyor?
Öncelikle yani ben derbiyi izlediğim <clears throat> maçta yani Fenerbahçe'nin ilk yarıda zaten gerçekten hiçbir etkinliği yoktu. Yani ne Kerem, ne Nene, ne Asensio Fenerbahçe'nin önemli hücum silahlarının hiçbir etkisini göremedi Fenerbahçe ilk yarıda. Şimdi derbinin ikinci yarısına baktığım zaman gerçekten orta sahada oyunu ele alan bir Fenerbahçe ve hızlı sol kanattan hızlı ataklar, içeri atılan ortalar nitekim ikinci yarı son dakikalarda golü bulmasına yardımcı oldu Fenerbahçe adına. Şimdi Başakşehir maçı aslında Fenerbahçe açısından zor bir maç. Yani bir derbi yorgunluğu var ve bence derbiyi kendi evinde çok kötü oynadı Fenerbahçe. Her ne kadar Fenerbahçe taraftarları bir puana sevinse de ben bu bir puana sevinmeyi hiç anlayamadım açıkçası. Çünkü Fenerbahçe yani açıkçası kendi evinde favori olduğu bir maçı hafta içi her ne kadar Avrupa maçı oynasa da Galatasaray'da bir Şampiyonlar Ligi maçı oynadı. Şampiyonlar Ligi'nin temposu daha yüksektir. Bunu hepimiz biliyoruz Sayın Ferhat.
Evet.
Şimdi dönüp baktığın zaman yani Fenerbahçe'nin açıkçası derbiyi kazanabileceğini düşünüyordum ama kazanamadı. Başakşehir maçına dönüp baktığım zaman zor bir rakip Başakşehir. Nuri Şahin bir sistem oturtmaya çalışıyor. Trabzonspor'la çok güzel bir maç oynadılar. 4-3 bitti. Yani Başakşehir'in bu sene bir çıkış haline geçmesini bekliyorum ve bu o maç olabilir açıkçası. Dönüp baktığın zaman Başakşehir gerçekten hem Galatasaray'a hem Beşiktaş'a hem de Trabzonspor'a çok zor maçlar çıkarttı. Tabii ki bu maçlarda bir netice alamadı ama gerçekten iyi bir oyun oynadı. Şimdi dönüp baktığımız zaman yani <clears throat> Başakşehir'in çok önemli hücum silahları var. Eldor Shomurodov gibi çok önemli bir oyuncu. Çok iyi bir santrfor. Yani ben açıkçası Tedesco'nun bu maçta bir hüzün yaşayacağını düşünüyorum. Tabii ki iyi bir maç olmasını bekliyoruz. Fenerbahçe'de bu maça Talisca'nın da muhtemelen ilk 11'de başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Yani Talisca'dan ziyade ben Duran'ın artık döneceğini düşünüyorum. Yani Duran artık yedekte durmamalı.
Evet, yani En-Nesyri çok etkisiz kalıyor. Yani gerçekten En-Nesyri çok etkisiz kalıyor. Gerçekten her gelen topa hiçbir müdahale yapamıyor.
Yani bir kişi eksik oynuyor Fenerbahçe, onu söyleyelim yani.
Yani kaleye atamıyor topu. Yani Beşiktaş'ta olduğu gibi. Beşiktaş'ta da Abraham takımını 10 kişi oynatıyordu, 9 kişi oynatıyordu. Şimdi takım oyunu dediğimiz durum çok önemli bir durumdur. Yani bir oyuncu oynamadığı zaman bütün takım bundan etkilenebilir. Bir oyuncu daha az koştuğu zaman o takım ondan etkilenebilir.
Yani şimdi Kerem Aktürkoğlu da biliyorsun eleştiriliyor ama yani ben Galatasaray maçında gördüğüm kadarıyla 3 defa top getirdiğinde hepsini ezdi En-Nesyri.
Yani dönüp baktığımız zaman tabii ki evet. Yani atılan topları alamıyor.
Eziyor yani.
Yani araya atılan topları alamıyor. Savunmacılarla girdiği mücadeleleri kazanamıyor. En-Nesyri gerçekten çok vahim bir durumda. Ve Fenerbahçe'nin elinde çok iyi bir forvet var. Jhon Duran gibi. Yalnız bu arada gerçekten Jhon Duran'ın ahlaki ve etik konusunda da pek iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray attığı golden sonra reklam panolarına çıkıp uygunsuz yerlerini işaret edip hareket yapması gerçekten çok ayıp bir durum. Yani gol atarsın, sevinirsin. Ancak zamanında Pascal Nouma'nın yaptığı hareketi şimdi Duran'ın yapması, yani hemen hemen ona benzer bir durum yapması olmaz.
Yani artık şimdi
Yani Türk futbolumuz düzelmeye çalışıyor.
ya bu sadece Türk futbolu olmuyor ama Türk futbolunda olmaması gereken bir durum.
Ve bu
Çünkü bizim bazı değerlerimiz var.
tabii ki yani rakibe saygı çok önemli. Rakibe saygı çok önemli. Bunu hatırlamamız lazım. Ancak oyun konusuna geldik mi Jhon Duran iki derbide iki gol. Yani Beşiktaş'a karşı da çok şık bir gol atmıştı. Galatasaray'a karşı da bence çok güzel bir gol attı. Levent Mercan bence Brown'dan çok iyi oyuncu. Yani Levent'in ben
Zaten Fenerbahçe'nin Galatasaray maçındaki ilk yarıdaki kötü oynamanın sebebi Tedesco olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Brown'un yerine Levent, En-Nesyri'nin yerine Duran olsaydı bu maç farklı olabilirdi.
evet. Tabii ki yani Brown ilk geldiği zaman çok iyi bir oyun oynadı ve ben açıkçası çok iyi bir bek olduğunu düşünüyorum ancak Yani o da açıkçası Beşiktaş'ta Jurasek'in biraz daha benzer hali. Sadece 2-3 gömlek üstü. Açtığı ortalar isabetsiz. Verdiği paslar isabetsiz. Yani orada Sané zaten Brown'u bitirmişti. Başakşehir maçına döndüğümüz zaman ben Başakşehir'in iyi bir maç oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin yani ben bu maçtan
Fenerbahçe'nin de eksiklerinden bahsedelim. Oosterwolde Galatasaray maçında kart gördüğü için cezalı duruma düştü. Onun yerine Yiğit Efe Demir oynayacak.
evet.
Genç oyuncu Avrupa'da oynamıştı.
Hı hı.
Gayet de iyi bir futbol sergilemişti.
Yani tabii ki muhtemel ilk 11'leri tam olarak bilmiyoruz ancak orada bir farklı bir rotasyona gidebilir dediğin gibi. Evet, Yiğit Efe'yi oynatabilir.
Bir sakatlığı vardı sanırım ama oynayabilecek galiba.
Yani
Öyle duyum aldım. Bazı basınlarda da Yiğit Efe Demir'in oynayacağı söyleniyor.
ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim Sayın Ferhat. Yani şimdi dönüp baktığın zaman Fenerbahçe'nin savunmasında bir problem yok. Hücum aktivasyonlarında çok problem var.
Evet, hücumda. Aslında hücumda da sıkıntı yok ama yani Tedesco biraz bazı futbolcularda çok ısrar ediyor.
Yani
Yani En-Nesyri de çok ısrar etti.
şimdi şimdi şöyle bir durum var. İki tane kesici altı numarayla oynadığın zaman yani tabii ki İsmail ve Alvarez çok kesici oldukları kadar çok pasör iki oyuncu da.
Oyun da kurabiliyorlar.
Ancak şimdi şöyle bir şey var. İki tane altı numarayla oynadığın zaman top dağıtacak bir ofansif oyuncuya ihtiyacın olur. Şimdi sen bunu Asensio'ya bıraktığın zaman Asensio'nun mevkisi kanat oyuncusu olduğu için ortaya gelip düzgün top dağıtımı yapamıyor. Talisca'nın orada oynaması lazım. Yani Fenerbahçe'nin Talisca'yı devreye sokması lazım.
Bakacağız. Gerçekten ben de merakla bekliyorum bu haftaki Tedesco'nun tercihlerini. Çünkü gerçekten, gerçekten önemli. Çünkü son maçta artık Duran'ı bence bu maç oynatacaktır yani. Ya da bir de Levent katabiliriz buraya. Levent tercihleri bence maça damga vuruyor. Yani kötü anlamda söylüyorum. İkinci yarıda da maçı yani oynatmadığı oyuncuları sonradan koyarak aslında bir şekilde kendini kurtardı Tedesco. Ama bundan sonraki maçlar daha da kritik olacak. Çünkü artık bazı oyuncularda ısrar etmesini bırakması gerekiyor. Mehmet, çok teşekkür ediyorum
Ben teşekkür ederim.
değerli yorumların için. İzleyicilerimizden de beğeni ve abone olmalarını rica ediyoruz.
Yeni bir kanalız. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, yeni bir kanalız. Kendimizce futbol bilgimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Umarız keyifli bir mücadele olur. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.